Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun. Hayırlı sabahlar olsun. Cenab-ı Allah'ın rızkı, bereketi, selamı üzerinize olsun arkadaşlar. Bugün ben ne yapacağım? Değişik bir bulgur pilavı tarifim var arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşacağım. Şöyle iki büyük boy patates. Bunu da nohut büyüklüğünde daha küçük doğradım. Şöyle bakın. üç çorba kes, kasesi burgul var. Onları da yıkadım. Bir buçuk kaşık salça. iki kuru soğan. iki kapya biber, bir kaşık tereyağı. üç diş sarımsak. Sarımsaklarımı önce kavuracağım. Kokusu çıkana kadar. Bir su bardağı da sıvı yağ. Onu da aldım tencereye. Şöyle yarım beş altı dal dereotu, tuz, nane, pul biber, kekik, az da karabiber. O da baharatlar arkadaşlar. Önce sarımsağımı kavurayım. Sarımsak ne kadar kavrulursa her yemekte arkadaşlar mutlaka iki diş, üç diş çok yakışıyor sarımsak. Böyle az bir soteleyin, kokusu çıksın. Sonra soğanları kavurun. Ben bunu önce bir soteleyeceğim. Altını açtım. Soğanlar, şey sarımsağı. Bu bulgur pilavı çok harika oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Değişik tatlara deneyin. Ben bunları hep yaptığım için, yediğim için, bildiğim için sizlerle paylaşıyorum. Sarımsaklar kavruldu. Şimdi soğanları. Bunları da iyice kavuracağım. Ne kadar çok yemekte soğanı, sarımsağı kavursanız o kadar tadını alırsınız. Soğanlarım da kavruldu. Şimdi patateslerini mercimek gibi doğradım, içerisine alıyorum. Şu tereyağıyla kapya biberi de. Bunlar da iyice kavrulsun. Patates, biber iyice kavruluyor arkadaşlar. Bunu iyice kavuracağım ki e, patates böyle burgulun içinde yumuşacık olsun, pamuk gibi. Sert kalmasın. Bunu iyice kavuracağım. Sonra burgulunu, salçasını ilave edeceğim. Şimdi şöyle salçayı da kavurayım. Bir buçuk kaşık salça. Domates koymayacağım.
Şimdi buruğunun içerisine aldım. Şöyle baharatlarını da. Dereotunu sonra atacağım. Karartmasın rengini. Bunları böyle bir harmanlayayım. Suyunu ilave edeceğim. Su da aldığı kadar. Bu biraz yumuşak olacak. Çok sert bir pilav olmayacak. Aslında tam yufkalık pilav olacak da öyle yapmayacağım. Az pilav ayarında tutacağım. Çok cıvık yapmayacağım. Çok da sulu değil arkadaşlar. Şöyle suyunu da tam üzerine çıktı suyu. Bu kaynara çıktıktan sonra altını kısacağım. Şöyle iyice karıştırayım. Birbirine sarsın. Bu çok güzel oluyor. Denemelisiniz. Biz bunu bu patatesi şeye de katardık. Köylerde erişte yapardık. Tandırda kızartırdık erişteyi de. O erişteye de katardık. Çok harika olurdu. Bunun ağzını örttüm. Kaynadıktan sonra kısacağım. Kısık ateşte de pişsin. Dereotunu da biraz kaynasın. Kaynattıktan sonra atacağım içine. Kaynara çıktı bakın. Şöyle bir harmanlayacağım. Altına kısacağım. Suyunu çekene kadar kısık ateşte pişsin. Dereotunu da aldım içerisine. İnan ki o kadar ne güzel oluyor ki. Onu yapacaksınız, deneyeceksiniz. O zaman diyeceksiniz ki Songül şefimiz doğru söylemiş arkadaşlar. Ben altını kıstım. O çekene kadar pişsin. on dakikadır böyle bekliyor. Şimdi bir harmanlayayım. Bakın suyun hep çekmiş. Şöyle tek taraflıyım. Şöyle harmanlayalım. Hemen hemen pişmek üzere. Suyunu çektiği zaman zaten suyunu da karar koyduğun zaman o pişmiş sayılır arkadaşlar. Şöyle dereotu her tarafına yayılsın.
Kısık ateşte biraz daha pişsin. Arkadaşlar pilavı pişti. Bakın ben şimdi altını kapatıyorum. Servis yapacağım. Şöyle sizler de görün bakın. Tam yufkalık pilav. Şöyle bakın. Patatesler zaten iyice pişmiş, yumuşacık. Hiç belli bile olmuyor içinde. Yanına ayran yaptım arkadaşlar. Pilavın yanına da ayran yaptım. Nohut yemeğim var arkadaşlar. Patatesli bulgur pilavı, ayran. Allah da ne, ne yapalım? Çok güzel menü. Allah olmayanlara hep versin. Kurban olduğum Rabbim herkesin evine öyle rızık versin ki helalından rızık versin Rabbim. Ee, Cenab-ı Allah hiçbirimize sıkıntı göstermesin. Bütün izleyici arkadaşlar, bütün Peygamber Efendimizin ümmetlerinin Rabbim ayağı taşa değmesin arkadaşlar. Kanalımda kalın, sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Abone değilseniz abone olursanız çok çok memnun olurum. Bu tarifi de denemenizi istiyorum arkadaşlar. İnan ki çok harika, çok lezzetli. Deneyin, yiyin, ondan sonra bana hak vereceksiniz. Doğru söylüyor. Songül şefiniz her zaman için yemeklerini e, nasıl diyeyim ki yani damak tadımı ben seviyorum mu diyorum. Her yemeği ben yemem arkadaşlar. Sizlere de tanıtmam. Allah'a emanet olun. Bugün cuma. Herkesin cumasını kutluyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden, benim yaşımdakileri de saygıyla selamlıyorum. Herkesin cuması mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.